İnan 10 senedir patates kuyusunu ekemiyoruz. Borçtan dolayı ekemiyoruz. Kuyularımız kapalı.
Kuyularınız da kapalı.
Kapalı. Ekemediğimiz noktadan kapalı.
Yani borcunuzdan dolayı.
Borcumuzdan dolayı kapalı. 12 senedir yatırıyor.
Sayın Vekilim.
Ama borç bir trilyon olmuş faiziyle.
Yani sulu tarımda yapamıyorsunuz.
Sayın Vekilim, şimdi bu ne zamandan belli geliyor bu borçların birikmesi?
Yapamıyoruz. Ha, iyi anlat.
Nevşehir milletvekili el katmışların zamanından belli geliyor. Devamlı siyasi inatlardan bu borçlar ertelendi. Parayla da vardı o zaman almadılar. Ertelendi diye. Bizim elektrik tüketimlerimizin üzerine devamlı gelip mühür kesme, bağlama cezası yüklediler. Biz 100 lira yaktıysak bizim elektrik borçlarımız 1 trilyon olmuş. 1 trilyon. Burada amaç nedir? Burada amaç bu milletin tarlasını elektrik kurumu alsın. Niye buna dayanarak ben konuşuyorum size? Bundan 1,5 ay önce benim telefonum çaldı. Açtım. TEDAŞ bilmem müdür muaviniyim dedi. Evet buyurun dedim. Senin tarlaları satışa çıkaracağız dedi. Ben de dedim ki sayın muavinim, ben tarlamı zaten satışa çıkardım. Sizden önce çıkardım. Siz bedava satacağınız, ben ıcı faaliyet satarım da borcumu öderim diye amaçla ben zaten internete attım tarlamı satışını dedim. Biz satışa çıkaracağız o zaman dedi. Avukatlar bana bastırıyor 35 milyon lira dedi. 1000 lira dedi, masraf biner sana dedi. Ya ben zaten ödemiyorum. Niye bana 35 daha veriyorsun? Faiz şey yüklüyorsun masraf. Diyeceğim bu karım dedi bizim kurum dedi tarlanızı kendi alır dedi. Kurum bizim tarlamızı alma amacında. Ben buna dayanaraktan söylüyorum. Bana gelen telefon da bu. Karşıdan şahsı konuştu da bu.
Yani birikmiş, TEDAŞ'a birikmiş borçunuzu ödeyemediğiniz için şimdi geliyorlar, tarlalarınızı elinize alıyorlar.
Evet. Satışa çıkardılar.
Sen de diyorsun ki benim tek gelir kaynağım tarlam, o da elimden giderse ben borcu nasıl ödeyeceğim?
Evet. Ben 12 yıldır benim abonelerim kapalı, patates ekemedim. 12 yıldır aldım ekipmanları satarak bu zamana kadar geçindim.
Şimdi icra yoluyla mal gidiyor.
Dalgıcımı sattım, borumu sattım vesairelerimi sattım, şimdiye kadar geçindim. Ama şimdiden sonra neyle geçineceğim? Artı bir de benim tarlamı haciz yoluyla satıyor. Böyle bir şey var mı bu çiftçi krizinde?
Bu belge kaç kişiye? 90 kişiye mi veriyorlar?
80-90 kişi bu tarlalar komple satılık.
Yalnızca Orhanlı'da.
Orhanlı'da satılık. Satılık ya, hacizi geçtik.
Ama ben Gölcük'te de bazı arkadaşlar benden soruşturdu.
Var, Edikli'de, Göcük'te de var.
Dedik yani bölgedeki kasabalarda sulama suyuyla ilgili geçmişten gelen borçlar katladı.
Ama sayılarını bilmiyorum.
Şu anda ödeyemiyorsunuz. Faiz de bindi.
Faiz bindi, ceza bindi, mühür cezası gelmedi.
Ama size bir af gelmediği için de mağduriyetiniz arttı.
Evet öyle oldu. Biz ödeme istiyoruz. Biz faizler kalsın, cezalar kalsın, biz analarını ödeyelim.
Cezaları kalksın.
Biz analarını ödeme zaten amacındayız. Biz borcumuzu ödeme amacındayız. Ama ödeyemiyoruz. Yüksek faizlerden çok katlandığı için, çok bize şey verdikleri için ödeyemez hale geldik.
Yalnız Orhanlı'da 90'ın civarında arazisine el konan çiftçimiz ne yazık ki artık bunlar ellerindeki haciz yoluyla tarım alanları elinde alındığınca mağduriyetler daha da artacak.
Aslı neresine, 70 vadesini geçti. Tarla satış.
Bunlara bir af getirilmeli, düzenleme yapılmalı, ana parayı da taksitlendirerek süreçte ödenmeler sağlanmalı. Arazilere el konmak yerine onu da başka illerden ya da bölgelerden gelenlere satmak yerine destek verilerek tarım içinde kalmalarının yolu açılmalı. Ülkede tarım sorunlu, daha da sorunları derinleştirmemek gerekir. Niğde'nin Orhanlı beldesindeyiz. Burada sulama suyunun TEDAŞ'tan alanların borçlarını ödeyemediklerinden dolayı arazilerine el konuyor ve bu çiftçilik yapanlar artık kendi tarlalarından da mahrum kalıp daha büyük bir mağduriyet yaşıyorlar. Defalarca TEDAŞ borçlarına af geldiği yönünde açıklamalar yapıldı. Ama geldik gördük ki Orhanlı beldesinde ve çevredeki bazı kasabalarda TEDAŞ olan borçlarından dolayı vatandaşlara bu şekilde tebliğler gönderiliyor. 15 gün içinde bu konuda gelip uzlaşı da sağlamazsanız malınıza, mülkünüze el konulacak deniyor. Ekilen tarım arazileri elden gidiyor. Şu anda kaç kişiye tebliğ geldi? 90 kişi. İsimleriyle burada hepsi de çıkarılmış durumda. Bu arkadaşların tarlaları el konacak. Bu konuda TEDAŞ'ın gönderdiği tebliğden sonra da satılıyor. Size bu şekilde mi sizin?
Evet.
Nasıl oldu?
Memleketin tarlalara el koymuşlar, yazmışlar, çizmişler. Haberimiz olmadı.
Sizin bu borçtan dolayı haberiniz yok muydu?
Var, bilemedik. Patates dondu, faiz fazla, para itmedi. Dikildik kaldık. Zam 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 zam. 50 liraysa şimdi olmuş 500 lira.
Ekim yapamıyor. Bu kişiyle ekim yapmadı.
Şimdi bunu siz borcunuzu ödemediğiniz için tarlanıza el koyuyorlar veya satışa çıkarılıyor. Öyle mi?
Ne olacak?
Bile.
Ne olacak? Dört dönüm tarlayla ki o da satıldan denize mi geldi? Çoluğu çocuğu da senin.
Erbakan'ın zamanında o sene patates para etmedi, öbür sene de etmedi.
Öyle ya. Peki koca kasabada belki 4 kişi var veren.
Bizi 10 sene bunlar borcu kanun üstüne kaldı.
Elinde olan. Ama öte yanı
Ödeyemedik, imkansız.
Borçlarınızı ödeyemediniz. Katladı, katladı, katladı. Şu anda geldiler. Sizin tarlalara çöküyorlar.
çok güler.
Çok bile zaten.
Hep sattık tarlaları.
Yani şu an o peki satışa çıkarılan ya da sizin borcunuzdan dolayı el konan tarlada üretim de yapılamıyor.
Yapamıyor. Zaten 10 senedir kuyular kapalı.
Yapılmıyor, kapalı, ondan oluyor zaten.
Peki tarlaların başkalarına satıldığı yönünde de sözler var. Böyle duyumlar alıyor musunuz?
Alıyor, araziyi hep alıyor.
Çalışıyor vekilim.
Şirketler olaya bak.
Şirket Şirkete geçiyor şirkete.
Çalışıyor.
Bizim burada borçlu adamlar 500 ton paket kaldırır, satamaz, çöpe atar. Hayvan gibi olur.
Şu anda TEDAŞ'a olan borçlarından dolayı çiftçinin tarlasına el konuyor.
Yıllardır böyle oldu yani.
Satışı gerçekleştiriyor. Onu da Orhanlı'da yaşayanlara değil, dışarıdan gelenlere satıyorlar.
Satılıyor. Güneş enerjisine gidiyor arazimiz.
Böylece bölgedeki arazi varlığı başkalarının eline geçiyor. Siz de çiftçilik yapamıyorsunuz.
Yapamadık, yapamadık.
Bir bölümünüzde göçüm ediyor. Ne yapıyorsunuz?
Yapamadık.
Ne yapacaksınız?
Biz size açık konuşabiliyor, onlara konuşamıyor.
Boş boşuna duruyor, yapamadık.
Onlar duyarlı bir şeyler yapıyorlar, tamam mı? Vali geldi, ben valiye söyledim. Bizim gündemimizde değildi. Cumhurbaşkanı dediyse bir alnından gelecek. Cumhurbaşkanı ona alt evvel söyleyince bu MEDAŞ zaten bize yüklenmiyor. Tarlalara kesin geldi.
TEDAŞ.
Haberimiz yok. He. MEDAŞ, TEDAŞ neyse eski borçlardan.
Bazı arazileri de tarıma elverişsiz rapor alınarak güneş enerji sistemi kuruyorlar. Kurulan yerler de var.
Yani şimdi size ait ektiğiniz, tarım yaptığınız araziler TEDAŞ'a olan borçlarınızdan dolayı el konup başkalarına satılarak bölgede sizin tarım yapmanızın da önü kesiliyor.
12 senedir ben yatıyorum borçtan. Hepimiz yani. Haberim olmadan da tarla nasıl alınır?
Böylece çiftçilikten mağduriyet yaşıyor.
Şimdi bize burada ihalesi hazır olmadan, haberim olmadan tarla satılıyor. Bir mafyanın birisi alıyormuş bize. Piyasada böyle.
Sizin ne kadar tarlanız? Ne kadardır tarlanız?
10 dönüm, 20 dönüm.
10 dönüm, 20 dönüm, 30 dönüm neyse.
Borcunu ödeyemedi.
Ödeyemedik. Yazmışlar. Satacaklar.
Peki itiraz etti.
Etme hakkı yok ki.
Kime edeceğim?
Etme hakkı da yok.
Etsen kime edeceğim?
Ettik diyor, edince daha da diyor üzerimize
Zaten
Konuşamıyorum, konuşsam belki de hapse atacak.
geldiler diyor vekilim.
Buradaki olay, tarım yapan çiftçimiz diyor ki bizim ana paranın dışındaki faiz borçlarımız silinsin.
Acı olay.
Ana paraya taksitlendirme yapılsın.
Ha. Ödenen yok ki, ödenmiyor.
Cumhurbaşkanı ikide bir kredi veriyorum, kredi veriyorum diyorsa gerçek anlamda bizlere destek sağlasın.
Kredi de istemiyor.
O destekle çiftçiliğimizi yapalım, borcumuzu ödeyelim.
Ödeyelim.
Biz paramızın üstüne yatalım demiyorlar. Kar topu gibi çığa dönüşmüş bir durum var. Çünkü şu anda borçlarını ödeme şansı yok.
Enerji girmiyor.
Arazileri de ne yazık ki bölgedeki çiftçiye değil dışarıdan gelenlere satıldığı için tarım arazilerinin yapısı da değişiyor.
Çalışmayınca.
Burada ekim yapan, çiftçiliği sürdüren mutlak surette kasabanın insanların arazileri kendilerine kalmalı, destek sağlanmalı. Bu sorunla ilgili de Sayın Cumhurbaşkanı dahil konuyla ilgili Tarım ve Orman Bakanlığı derhal müdahale etmeli. Bu sorunun çözümü sağlanmalı. Yoksa çiftçilik yapanlar bu bölgede çiftçiliği bıraktıkça Türkiye'de 2 milyon 800 bin çiftçimiz varken 2 milyon 100 binlere düşmüştü. Şimdi ÇKS sistemiyle oynayarak çiftçi sayısını yüksek gösteriyorlar ama tarlası giden çiftçi nasıl çiftçilik yapacak?
Bu mağduriyetin ortadan kaldırması için yetkilileri göreve çağırıyoruz. Bu konuda tüm sorumluların görmeleri, duymaları, onların da sesini sizler de vasıtasıyla kamuoyuna yansıtmak istiyoruz. Başka söyleyecek olan var mı?